Lütfen biraz sabret. İyileşeceksin.
Lütfen bırakın beni. Beni nereye götürüyorsunuz? Bırakın! Bırakın beni! Anne! Hayır, hayır, hayır anne. Anne! Hayır anne. Hayır.
Sakin ol Karn. Lütfen böyle durumlarda ağlamak çözüm değil.
Peki çözüm nedir amca? Annemi bu durumdan nasıl, nasıl kurtarabilirim?
Eğer bizi yakalayan bu adamların kim olduğunu öğrenebilirsek nasıl bir zehir kullandığını da öğrenebiliriz. Belki de bu bize çözüm getirebilir.
Okun ucunda özel bir zehir var. O zehir yüzünden annen çok acı çekiyor. Kurtarılması çok zor. Zehir vücuduna yayılıyor. Bu da onu öldürüyor. Ve sabah güneşin ilk ışıkları annenin vücuduna değdiği zaman maalesef o ölecek evlat.
Ama bu zehirden kurtulmanın bir yolu olmalı değil mi?
Evet, bir yolu var. Bu çözüm burada değil maalesef.
Yani?
Eğer onun hayatını kurtarmak istiyorsanız çok hızlı olarak buradan çıkmanız gerekiyor. Ormanın karşısında büyük bir dağ var. Saptal Dağı. Ve o dağın zirvesinde güneşin ilk ışıklarıyla orada bir çiçek açar. Bu çok güzel bir çiçektir. Eğer o çiçeği alabilirsen anneni bu zehirden kurtarabilirsin evlat.
Annem bu durumdayken sabaha bekleyemeyiz değil mi?
İyi de Karn, buradan nasıl çıkacağız?
Sen bir yol bulabilirsin Karn.
Eğer bana anne demek istiyorsan bunu bırakmak zorundasın. Bir daha da elini almayacaksın.
Ben annemin sözünü her zaman tutarım. Ben, ben bunu asla yapamam şu.
Unutma ki senin annenin hayatı tehlikede Karn.
Yeminini boz ve onu al.
Hayır amca. Eğer ona şimdi dokunacak olursam verdiğim sözün bir anlamı kalmayacak.
Söylesene Karn. Verdiğin bu söz annemizden çok mu daha önemli?
Benim o gün anneme verdiğim sözü sadece annemin kendisi bozabilir. Buradan çıkmanın başka bir yolunu bulmalıyız Şon.
İşte sonunda majestemize bir kurban vermenin zamanı geldi. Git ve o çocuğun annesini buraya getir.
Annenizin yerine ben gideceğim. Buna mecburum.
Hayır, lütfen baba.
Karn, Şon, annenize çok iyi bakın.
Hadi bunu al artık Karn. Gidip babamın hayatını kurtarmalısın. Daha fazla düşünme. Hadi al.
Al şunu Karn!
Hadi al bunu Karn. Al hadi.
Sana al dedim Karn!
Evet kardeşim, almak zorundasın hadi.
Yarın sabah güneşin ilk ışığı annene değdiği zaman maalesef o ölecek.
Annenin hayatı tehlikede Karn. Hemen sözünü boz ve onu al.
Söylesene Karn. Verdiğin söz annenden daha mı önemli?
Annen maalesef ölecek evlat.
Sözünü boz ve onu al.
Hadi bunu al Karn.
Onu al hemen. Al onu hemen.
Al hadi. Al Karn.
Sözünü boz.
Hadi al.
Güneşin ilk ışını annene
Al onu hemen.
Al.
dokunduğunda o ölecek.
Hadi lütfen.
Sana onu al dedim.
O ölecek evlat.
Kurtar onu.
Güneşin ışığı annene değdiğinde o ölecek.
Al dedim.
Lütfen beni affet anne. Sana verdiğim sözü bozmak zorundayım.
Lütfen beni alın. Onun yerine beni öldürün. Lütfen ailemi serbest bırakın.
Bugün majestemiz bizden bir kurban istiyor. Hadi, nerede kaldı?
İşte geldim, buradayım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.